Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bir yeni video ile daha sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalımızın hakkında kısmında yazan aydınlatma metnini okumuş ve kabul etmiş varsaydığım ve videomuzun ilk on saniyesindeki aydınlatma metnini okumuş ve kabul etmiş varsaydığım için videomuza geçiyorum. Arkadaşlar kısa bir sürede üç yüz on aboneyi devirmiş bulunmaktayız. Ee, umarım daha çok abonelerle <laughs> karşınızda olmak dileğiyle. Ee, siz de abone olarak bizlere destek verebilirsiniz arkadaşlar. Ee, hemen hangi senetlere bakacağımızı söyleyelim arkadaşlar. egeen, E K G O ve K R D M D'ye bakacağız arkadaşlar. Hemen hedeflerimize bakalım. Öncelikle Ege'nden başlıyorum arkadaşlar. Ege Endüstri ile videomuza başlayalım. Arkadaşlar bilgisayarımın ekran kartı şu anda mevcut değil. Ekran kartı mevcut olmadığı için birazcık daha e, yavaş hareket ediyoruz. Bu yüzden kusura bakmayın öncelikle. Arkadaşlar size bu senet için şöyle günlük bazda bir açalım önce. Ee, şunu günlük baza ayarlayayım. Evet arkadaşlar, size bu senetten korkun diye böyle özellikle dile getirdiğim senetlerden biriydi. Şunu hatta günlük değil ya. Bunu dörder saatlik arayla yapalım. Daha net görelim. Arkadaşlar size bu senette şunu söylemiştim. Evet bakın. Ben sarıyla göstereyim bunu. Bakın. bir, iki, şuraya çıkarmışlar. üç. Ama farkındaysanız hep desteklerimizden tepki almış. Hep desteklerimizden tepki almış ve geri salmış. Arkadaşlar şu hareketleri yapan senetlerden korkun. Ha bakın buraya tutunmuş olsaydı, yani şu noktaya tutunmuş olsaydı bu senet. E, bu noktamız da kaç bandı? Hemen ona bakalım arkadaşlar. bin sekiz yüz kırk yedi bin sekiz yüz kırk sekiz arasına tutunmuş olsaydı bu senet. Hemen şuradan sarıyı bir seçeyim öncelikle. Buralara tutunmuş olsaydı bu senet, şu noktaya tutunmuş olsaydı kafayı bin dokuz yüz seksenlere bin dokuz yüz yetmişlere atacaktı ama atamadı. Tutunamadığı için saldı senet. Yani arkadaşlar genel olarak korkmanız gereken bir senet bence. Yani sürekli zaten bu hareketleri yapıyor. Yarın ne yapar? Hemen ona da bakalım. Yarın yine bakın buralara doğru bir salmalar, bin yedi yüzlere doğru, bin yedi yüz beşlere doğru bir salmalar gelebilir. Buranın altına sarkmalarla da beraber tekrardan hani şu noktalara doğru bin, e, pardon şu noktalara doğru bin beş yüzlere doğru bin altı yüzlere doğru sarkmalar olur. Ama şu anda bin yedi yüzlü fiyatlandırmalarla karşı karşıya kalabiliriz. Yukarıda da bin sekiz yüz altmış bandımız var. Bu bandın üzerine e, hareketlerde güzel şeyler bekliyoruz. Hemen diğer senedimiz olan e, hangisiydi? E K G O'ya geçelim.
E K G Y'ye geçelim. Emlak Konut neler yaptı? Arkadaşlar bu band çok önemli olduğunu söylemiştim. iki kırk dokuz bandımız çok önemli demiştim size. iki kırk dokuzun altına salarsa sıkıntılar o, bekler. Aşağıdaki iki kırk üç bandımız bizi bekliyor. Yarın iki kırk üçe doğru bir satımlar gelebilir. Satımlar gelmezse de iki kırk dokuz bandımızı takip edeceğiz. iki kırk dokuz bandımız önemli bir band arkadaşlar. Bu bandı kıramıyor. Geçmişinde de yapmış bunu. Bu bandın üzerine sarkmalarını görürsek, yani benim emlak konut için hedefim iki seksenlere kadar gidebilmesi yönünde. iki seksen hedef fiyatım var. Ben biliyorsunuz ki emlak konutu ta şuradayken takip ediyordum. Size söylüyordum. Şuradayken takip ediyordum. E, senet zaten bir doksan beşten nereye vurmuş? iki elli sekiz, iki altmış üçe kadar vurmuş. E, iki altmış, iki altmışa kadar vurmuş. Zaten şu anda benim hedefime ulaşmış mı? E, yarısı, yani büyük bir yol kat etmiş. Şöyle baktığınızda size söylediğimden itibaren senet nereye gitmiş? Hemen ona bakalım arkadaşlar. Senet yüzde otuz dört kazandırmış benim dediğim noktadan itibaren. Hatta yüzde otuz beş diyelim, otuz dört seksen üç. Benim diğer hedefim yedi seksen dedim size. yedi seksene giderse ne olur bu senet? Hemen ona bakalım arkadaşlar. Şöyle, a, pardon, yedi seksen demişim, özür dilerim, iki seksen. O birazcık şey oldu. iki altmış dokuz, iki yetmiş. Şöyle iki seksen oluyor herhalde. Aynen öyle. yüzde kırk beş kazandıracak benim dediğim hedefe varırsa. Ee, zaten yüzde otuz dörtte hani mesela stop yapılabilirdi yüzde otuz dörtte. Hani güzel bir kazanç. Ee, şu hareketi gördükten sonra zaten stop yapman muhtemeldi bence. Şu hareketi gördüğünde stop yapardın aslında. Ee, buradan tekrardan hani düşmesini bekler, düşünce alırdın. Ya da bu-, buradan yukarılara devam ederse de nasibimdir derdin. Yani yüzde otuz dört güzel. Hmm, Aslında emlak konutta ben ne yaptım? Ben buradaki, e, emlak konutta varantla oynuyorum arkadaşlar. Varantımı burada boşalttım ben. E, elimdeki varantı. yirmi yedi kuruş almış olduğum varant. Burada bir lira yirmi kuruşa boşalttım. bir lira, e, on yedi kuruşa mı ne boşalttım? Yanlış hatırlamıyorsam. bir lira on yedi kuruşa boşalttım. Burada ne olmuş oldu? beş katı para kazanmış oldum. Bu güzel bir fiyatlandırmaydı. Ben bu senette varantlarıyla oynuyorum. Bazı senetlerde varantlar, bazı senetlerde hisselerle oynuyorum. Bu senet varantlarıyla oynadığım bir senet. Diğer senetimize gelelim arkadaşlar. Ha, aşağı bandımızda iki, yukarıda iki kırk dokuz, aşağıda iki kırk sekizleri, pardon, iki kırk üçleri, iki kırk ikileri bekleyeceğiz arkadaşlar. Buralardan bir tepki alamazsa da iki otuz dörde kadar satımların gelmesi muhtemel. Endekse de çok bağlı ve beklentilere. K R D M D'ye bakalım arkadaşlar. Kardemir neler yapmış? Evet arkadaşlar, Kardemir neler yapmış? Şimdi şunları bir uzatalım öncelikle. Şu bantlarımızı uzatalım.
Kardemir aslında benim hedeflerime vardı arkadaşlar. Ben size Kardemir'i söylediğimde biliyorsunuz ki buradaydı. Benim hedef bandım bu yukarıdaki banda çarptığı andı. Orası da buraydı. Ha, iyi miydi kötü müydü? Bence fena değil bir kazançtı. Şöyle baktığımızda yüzde on sekizlik bir kazanç sağlamış bana. Ha, bu da güzel bir kazançtı açıkçası bakmak gerekirse. Ee, şimdi nereler var? Evet arkadaşlar, satımların gelmesiyle altı otuz beşlere, altı otuz altılara bir satım gelebilir. Veya altında da altı yirmi birlere doğru bir satım gelebilir. Yukarı bandı olarak da şunu gösterebilirim arkadaşlar. Yukarı bandı olarak da şu anda takip etmemiz gereken diğer yukarı bandımızda arkadaşlar altı elli ikiler. Yani çok aşırı hızlı bir yükseliş kat eden bir senet değil ama altı elli ikinin üzerine tutunmasını bekleyebilirsiniz. Aşağı doğru satımlarda altı yirmi bir ve altı otuz altıları bekleyeceğiz arkadaşlar Kardemir için. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomuz Aselsan, Bimaş ve Tüpraş'ta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.